Komutanlarınız sizi sattı ha, sattı sattı. Haber beklediniz değil? Heh, alın size haber işte. Komutanlarınız sizi bir casusa, ne idüğü belirsiz bir adama sattı gitti ha. Senin adın ne asker?
Kaan Yılmaz.
Nereli sen Kaan Yılmaz?
Ödemiş.
Aferin sana. Ya senin adın?
İbrahim Yiğit.
Memleket?
Emirdağ.
Aferin sana da. Ya sen?
Sana ne lan gavat?
Sinan! Hayır.
Demek adın Sinan he? Memleket nere Sinan?
Siverek.
Sana iki kere aferin. Ya senin adın?
Murat Göktürk.
Göktürk. Nereli sen Göktürk?
Ankara.
Senin baban adı ne Göktürk?
Semih.
Senin baban bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara Balgat'ta öldürülen Semih Göktürk mü? Hı? Konuş yoksa kafan sıkar ama.
Evet o.
Aa, ula Sado. Ula Sado bak kim varmış burada ha? Çabuk kamerayı getir, bu anı ölümsüzleştirelim ha. Çabuk çabuk. Senin o baban var ya, o baban. Az canımı okumadı ha. Ancak geberterek kurtulduk ondan ha.
Az bile yapmış sana.
Nerede kaldı kamera? Eşref Bitlis zamanıydı o zamanlar. Senin baban bürokrat, zehir gibiydi ama ne oldu? Dişlerini söktük. O açı iyi mi ya? Hı?
Yakışıklı çıkıysan ha Semih Göktürk'ün oğlu. Bak şimdi beni iyi dinle ha. Çok basit. Kameraya bakarak diyeceksin ki ben istemeden askere alındım, komutanlarım benimle hiç ilgilenmedi. Dağlara sürüldüm, tutsak oldum. Ama burada barışçıl ortamda iyi bir muamele gördüm. Halkların kardeşliğinin ne demek olduğunu burada gördüm. Türkiye kamuoyuna sesleneyim ki... He.
Yaklaştırsana biraz kamerayı.
He? He, vay, görürsen yakından daha etkili olur diye ha. Bak bak gördün Sado, okumuş adamın hali nasıl belli oluyor. Nasıl?
Biraz daha, biraz daha.
Heh.
Al o kamerayı sok. Ben o söylediklerini asla söylemem.
Ben seni bülbül gibi konuşturmasını bilirim Semih Göktürk'ün oğlu.